Evet, gördüğünüz gibi Roblox açıldı. Ama siz açamamışsınızdır. V P N'iniz yoktur. Benim V P N'im var. Açtım. Allah kayıyor araba. Neyse. Dur. Şunu şöyle düzeltiyorum. Şöyle. Tamam. İyice düzelttim. Ben normalde başka bir şekilde oynuyorum da. Drift atarak kullanıyorum. Gitti. Allah. Ben gittim. Neyse şöyle. Şuradan çıkarttık. Ve araba gidiyor. Şöyle çektik. Tamam. Çekelim şöyle arabayı. Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Şuraya bir bakın. Ben şunu seçtim mesela. Şu geliyor. Bakın şimdi iyice bakın. Bumblebee'ye dönüşecek. Aynı onun gibi. Bumblebee'nin arabası var. Arkadaşlar arka arkaya giderken düzgün gidiyor. Normalde hiç düzgün gidemiyor. Neyse şöyle şuraya bir evimizi yapalım. Bazı güncellemeler gelmiş arkadaşlar. Bizim haberimiz yok. Şöyle arkadaşlar size açayım. Orada göstereyim. Bak yeni ev burası. Yeni güncelleme evi burası. Güncellenmiş arkadaşlar. Siz bakmayın buralar. Şimdi otopark açılıyor. Otopark açık. Nerede bu otopark? Nereden giriliyor? Bir yerde saklamışlar ama. Dur, güvenlik kamera. Dur bakayım. Güvenlik kamerası bile yok evde. Yıkılmış, patlamış. Kül olmuş. Ha, şurada başka bir seçenek de var.
Bak şimdi yenileniyor. Oha, arabaya bak. Ferrari. Of, arabalara bak. Şunu seçeceğim. Tam da bunun garajı falan nerede? Buradan direkt arabayla geçiyordum. Dur bir şey bakacağım. Bak şimdi arabayı alıyoruz. Üç tekerlekli araba. Araba geçmiyor. Araba nereye gitti? Arkadaşlar bu böyle kalsın öyle. Ev bok gibi aynı. Her yer yanmış. Sanki video çekiyor da hani Roblox videoları çekiyor da. Oğlum onun gibi değil gibi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.